Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hadis-i şerif dersimizde <clears throat> hasta ziyaretiyle ilgili hadis-i şerifleri okuyorduk. Ve <clears throat> hastanın halini, hatırını sormak ve ona hayır duada bulunmak, onu teselli etmek gerektiğini beyan eden hadis-i şerifler okumuştuk. Yine aynı konu üzerine devam ediyoruz. <clears throat> Tabi burada hasta ziyareti bütün müminlere yapmak, tanıdığı, çevresinde bulunan müminlere hasta ziyaretinde bulunmak Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkıdır. Fakat bu gayrimüslim olan komşulara ve alakası olduğu kimselere yapılması da uygundur. Bununla ilgili daha önce bir hadis-i şerif okuyup Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir Yahudi çocuğu hasta ziyaretine gittiğini söylemiştik. Bir de fasık olan kimselerin hasta ziyaretleri söz konusu. Yani fasık kime deniyordu? Fasık, günahları alenen işleyen, bundan çekinmeyen kimse. Bunu alışkanlık haline getirmiş olan kimse, bunun adı fasıktı. Peki bu fasık olan kimseyi ziyaret, hasta ziyareti yapılabilir mi? İşte bu hadis-i şerif buna ışık tutuyor. Şöyle ki, <clears throat> An Abdullah ibn Amr ibn al-As radıyallahu teala anhum ecma'in. Abdullah ibn Amr bin As Amr bin As'ın oğlu Abdullah radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre şöyle buyuruyor gale. La te'udu. Allah Resulü buyurmuş ki hasta ziyaretinde bulunmayın. Kimi? Şurrabel hamri, şarap içenleri, izâ meridu, hastalandıkları zaman. Şarap içenleri, yani içki içenleri, içkici kimseleri hastalandıklarında ziyarete gitmeyiniz buyurmuş Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Tabi burada Efendimiz aleyhissalatu vesselam günah işleyenlerin <clears throat> durumunun vehametini beyan için, ondan sonra yaptıkları işin çirkinliğini ifade için bu şekilde söylemiştir. Ulema diğer hadis-i şeriflerden yola çıkarak hasta, bu şekilde olan hastaların ziyaretinde bir sakınca olmadığını beyan etmişlerdir. Bu tabi onların durumlarına göre. Şimdi eğer orada ziyaret edilen şahıs sebebiyle eğer meşruiyet kazanacaksa o günah, yani günah işleyen bir kimse diyelim bu şekilde içki içen veyahut da faiz alıp veren, tefecilik yapan bir adam. Bu kişiye hasta ziyaretine gidildiğinde fıskı fucurun, günahın yaygınlaşması ve normalleşmesi, yani günahın sıradan bir şeymiş gibi kabul edilmesi anlaşılacaksa o zaman gitmemek daha uygundur. Evet, bir başka hadis-i şerif yine hadis-i şerif hastalıklarla ilgili, hasta ziyaretiyle ilgili. <clears throat> An El-Haris İbni Abdillahil Ensari, Haris İbni Abdullah el-Ensari'den rivayetle gale şöyle anlatıyor. Ra'aytu Ümmü Derda'e. Ben Ümmü Derda'yı gördüm. Ümmü Derda, Ebu Derda'nın hanımı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabiyesinden, yani Peygamberimizin zamanında yaşamış, Peygamberimizi görmüş hanım sahabelerden bir zat. Diyor ki ben onu gördüm. Ala rihaliha, bineğinin üstünde vardı ne a'vadun, sopalar vardı. Leyse aleyha gışaun, üzerinde örtü yoktu. Yani gışa biliyorsunuz kadınlar özellikle Arabistan gibi sıcak bölgelerde hayvanın üstüne binerler. Hayvanın üstünde çadır olur. Hayvanın üzerinde çadır olur. O çadır içindekini muhafaza eder. Özellikle develerin üstünde. Ondan sonra kenarında 4 tane çubuk, onun üzerine bir örtü örterler. Kadın, çoluk, çocuk o sıcaktan korunmak için o örtünün altında dururdu.
Ben de diyor hanım sahabi olan Ümmü Derda'yı böyle hayvanın üzerinde gördüm ama üstünde böyle şey yoktu, çadır yoktu. <clears throat> Ne olduğu halde aideten li raculin min ehlil mescidi minel ensar. Ensardan mescid ahalisinden bir adamın hasta ziyaretine gittiğini gördüm. Evet, yani hanımların da hasta ziyaretine gitmesi de bir sakınca yoktur. Bu hadis-i şeriften onu anlıyoruz. Hasta ziyareti sadece erkeklere değil, kadınlara da gerekli olan bir vazifedir. Hastalar da kadınlar da hasta ziyaretinde bulunabilirler ve bu sevaptan mahrum olmazlar. Çünkü daha önce okuduğumuz hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuştu? Kişi mümin kardeşini hasta ziyaretine giderse ondan sonra orada kaldığı süre içerisinde sanki cennet meyvelerinden istifade ediyormuş gibi olur diyerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta ziyaretinin faziletini beyan buyurmuştu. Hatta günahlarından arınacağını, temizleneceğini haber vermişti. Onun için hasta ziyareti sevabı çok olan ve aynı zamanda müminin mümin üzerindeki haklarından bir tanesidir. Ve şimdi okuduğumuz hadis-i şeriften de anlayacağımıza göre sadece erkeklere değil kadınlara da düşen bir vazifedir. Sadece erkeklere değil. Evet, bir diğer hadis-i şerif. Peki hasta ziyaretinden nasıl davranmalıdır? Bunu ifade eden bir hadis-i şerif. An Abdullah ibn Ebil Hüzeyl, Abdullah ibn Ebil Hüzeyl'den rivayetle gale şöyle anlatıyor. Dehale Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh. Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh girdi ala meridin, bir hastanın yanına. Yauduhu, onu ziyaret etmek maksadıyla, yani hasta ziyareti maksadıyla bir hastanın yanına girdi. Ve ma'ahu kavmun, yanında da başka insanlar vardı. Yani tek gelmemiş demek ki, bir cemaatle gelmiş hasta ziyaretine. Ve fil beyti imraatun. Hasta ziyareti yaptıkları odada bir kadın vardı. Feceale raculun minel kavmi yanzuru ilel mer'ati. Abdullah radıyallahu anh'ın yanındaki adamlardan birisi o kadına baktı. Fakale lehu Abdullah, Abdullah radıyallahu anh dedi ki, tabi o bakış demek ki pek uygun olmayan bakışmış ki Abdullah radıyallahu anh o bakıştan anlamış pek uygun olmadığını ve buyurmuş, şöyle buyurmuş. Levin fekaat aynuke, şayet gözün çıksaydı kâne hayran leke, senin için daha hayırlı olurdu. Yani o kadına bakacağını gözün yerinden çıksaydı senin için daha iyi olurdu buyurmuş Abdullah radıyallahu anh. Yani ziyarete gittiği evde, hasta ziyaretine gittiği evde kişinin gözüne sahip olması gerektiğini Ve uygun olmayan yerlere bakmasının doğru olmadığını ifade ediyor. Tabi bu her halükarda geçerli. İnsan dışarıda da buna riayet etmelidir. Gözüne dışarıda da sahip olmalıdır ama hasta ziyaretine gittiği evde biraz daha dikkat etmelidir. Çünkü orası evdir. Evde belki görünmemesi gereken şeyler olabilir. İnsanlık hali buna benzer hatalar olabilir. Bu hatalar görmezden gelinmeli. Gözüne sahip olarak karşı tarafı da rahatlatmalıdır. Çünkü hasta ziyaretine gittiğinde her tarafa böyle ayrıntılı ayrıntılı bakması elbette ev sahibini rahatsız eder. Fakat hasta ziyareti olduğu için de kalk git diyemez. Böylece sıkıntı çektiği bir an olmuş olur o an. Öyleyse Müslümanlar hasta ziyaretinde kendilerine dikkat etmelidirler. Cenab-ı Hak her halükarda azalarımıza sahip olmuş olduğumuz şu bedenimize rızasına uygun bir şekilde sahip olmayı nasip eylesin. Amin. Amin. Evet. Bir diğer hadis-i şerif. <clears throat> An Ebi İshak gal. Yusuf bin İshak Ebi İshak'tan rivayet ediyor. Semi'tu Zeyd bin Erkam. Ben Zeyd bin Erkam'dan işittim. Yakul şöyle diyordu. Ramidet ayni. Gözüm hastalandı. Bir göz hastalığına yakalanmış. Feadeni en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bana hasta ziyaretine geldi. Buradan anladığımıza göre demek ki hastalığın ciddi ve ağır bir hastalık olmasına gerek yok hasta ziyareti için. Gözünden gözü ağrıyan bir kimse dahi hasta ziyaretine gidebilir, gidilebilir. Dişi ağrıyan kimse. Yani hafif hastalıklarda da hasta ziyareti yapmak sünnettir. Buradan onu anlıyoruz. Çünkü burada daha önceki hastalıklar biliyorsunuz, hatırlayacaksınız. Hadis-i şeriflerde hastalıkların ağır olduğu ifadesi vardı. Ama bu hadis-i şerifte hastalığın hafif olduğu ifadesi var. Gözüm ağrıyor. Bir şimdi böyle bir zamanda gözü ağrıyan birisini ziyarete gitsek millet ne gerek var canım diye bakabilir ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gitmiş hasta ziyaretine. Neticede orada bir hasta var. Orada bir hasta var ve o hastaya ziyarete gidildiğinde verilecek bir mükafat var. Bu hastalığın büyük veya küçük olmasıyla alakalı bir durum değildir. Sadece hastalığın var olması. Bu tabi hastalığın var olması <clears throat> Hasta olan kimsenin çektiği sıkıntıyı bize işaret ediyor. Demek ki o adam sıkıntı çekiyor. Öyleyse o sıkıntının o adama hafif gelmesi için belki de hasta ziyaretine giden kimsenin bir hayır duasıyla o adam şifa bulacağı için hasta ziyaretine gitmek elbette güzeldir. İlla büyük hastalık olması gerekmez. Sümme kal. Sonra Allah Resulü şöyle buyurdu. Ya Zeydü, ey Zeyd. Lev enne ayneke lima biha, şayet bu gözüne gelen şey, yani bu hastalık, bu sana sıkıntı veren gözünün rahatsızlığı olduğunda keyfe künte tesna'u, sen ne yaparsın? Ya nasıl davranırsın? Gal, dedi ki künte asbiru, ben sabrederim ve ehtesibu, ve mükafatını Allah'tan beklerim. Sevabını Allah'tan beklerim. Yani gözüm hastalandı, göz ağrısı çekiyorum. Buna sabrederim ve sevabını Allah'tan beklerim. Gal, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Lev enne ayneke lima biha, şayet gözün böyle olsa, şu hal başına gelse, sümme saberte, sonra sen sabretsen, ve ihtesebte, mükafatını da Allah'tan beklesen, yani bu dediğini yaparsan demek istiyor yani. Bu dediğini yaparsan, yani sana hastalık geldi, hastalığa sabrettin ve mükafatını Allah'tan bekledin. Eğer böyle yaparsan, kâne sevâbukel cennete, senin mükafatın cennet olur. Karşılığın cennet olur. Ya. <clears throat> Demek ki burada kişi hastalığının büyüklüğüne küçüklüğüne bakmaksızın sabrederse karşılığında cennet olacak. Bir başka hadis-i şerifte de aynı böyle göz hastalığına yakalanan birisine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ziyarete gidiyor. Ondan sonra aynı soruyu ona sorunca o da sabredeceğini söylüyor. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki o zaman Allah sana cenneti vacip kılar. O zaman Allah sana cenneti vacip kılar. Yani vacip kılar demek ne demek? Muhakkak o cennete girersin buyuruyor. Ya. Demek ki <clears throat> hastalığın büyüğünü küçüğünü gözetmeksizin her halükarda sabredip Ya Rabbi bunun karşılığını senden bekliyorum. Bana vermiş olduğun bu sıkıntı senden gelmektedir. Bunun bilinciyle bu hastalığa sabrediyorum demek kişiye muazzam şeyler kazandırıyor ya. Hem hasta oluyorsun hem karşılığında cennet kazanıyorsun. Ne güzel. Allah Celle ve Ala cenneti kazanan kullarından eylesin. Bir başka hadis-i şerif yine <clears throat> An El-Kasım İbni Muhammed, Kasım bin Muhammed'den enne raculen min ashabi Muhammedin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarından bir adam zehebe basaruhu, gözü gitti. Yani görmesi kayboldu. Yani kör oldu. Gözleri kör oldu. Fe'aduhu, onu ziyaret ettiler. Hasta ziyaretine gittiler. Fekale dedi. Kuntu uriduhuma. Ben o gözlerimi isterdim. Li'enzura ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bakmak için. Ya yani ben o gözler bana peygambere bakmak için lazımdı. Fe emmâ izâ kubizan nebiyyü, peygamber alınınca, yani peygamber ahirete göçünce, peygamber aramızdan ayrılınca, fevallahi Allah'a emin olsun ki mâ yesurruni, beni sevindirmez. Enne mâ bihime bizabyin min zıbâin tibaletin. <clears throat> O gözler <clears throat> <clears throat> evet. Enne mâ bihima, muhakkak o iki gözlerim ile bizabyin min zıbâi tibalete, peygamberi görmedikten sonra başka bir şey olmasını istemem buyuruyor. Yani burada o hasta olan zat da ders okuyoruz. Ders okurken de huzuru bozmayacaksınız ya. Mübarekler. Kavga etmeye gerek. O zaman baştan oturmayacaksınız oraya. Kalkacağın yere oturma demişler. O zaman baştan oraya oturmayacak. Orayı boş bırakacaksınız. Oraya ehli gelip oturacak. Sen arkaya oturacaksın. Veyahut da oturduysan kalkmayacaksın. <clears throat> Evet. Yani burada bu gözler bana Allah Resulü'nü görmek için lazımdı. Peygamber gittikten sonra bana göz ne lazım diyor. Ya ne acayip bir hal. Burada tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in birkaç tane çıkartılacak dersler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yokluğundan dolayı sahabe-i kiramın çektiği hasret ve özlemi ifade eden bir hadis-i şerif. Yani gözlerinin gitmesine dahi üzülmüyor. Neden? Resulullah gitmiş, gözleri ne yapayım diyor. Ya ne acayip insanlar. Evet, bir başka hadis-i şerif. Evet. An Amr'in Mevlel Muttalib an Enes'in, Enes radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Kâle şöyle anlatıyor. Semi'tun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yekûl. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim. Kâlallahu azze ve celle. Allah azze ve celle buyurdu ki. Tabi Peygamberimiz sözüne Allah azze ve celle şöyle buyurdu ki diye başlarsa onun hadisi kutsi olduğunu anlıyoruz. Değil mi? Yani Ayeti kerimeye başlarken besmele çekip başlarsa onun ayet-i kerime olduğunu anlıyoruz da, ama Allah şöyle buyurdu diyerek bir hadis-i şerif söylerse onun hadisi kutsi olduğunu anlıyoruz. Hadisi kutsi manası Allah Azze ve Celle tarafındandır. Fakat lafızlar Peygamberimizin kendisine aittir. Kur'an-ı Kerim'de öyle değil. Kur'an-ı Kerim'de mana da Allah Teala Hazretlerine aittir. Lafızlar da Allah Teala Hazretlerine aittir. Yani mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Kul huvallahu ahad, elem tera keyfe. Bunların manası da Allah'tan gelmiştir. Lafızları da aynı şekliyle Allah'tan gelmiştir. Lafızlarında da değişiklik yoktur. Yani Cebrail peygamberimize bu lafızların bizzat kendisini okumuştur. Öyleyse kim Kul huvallahu ahad, Allahu samet diye okuduysa bilsin ki tam da Cebrail'in ağzından çıkan şekliyle okumuştur. Ama hadisi kutsi öyle değil. Hadisi kutsi mana peygamberimizin kalbine atılmıştır. Peygamberimiz o kalbine atılan manayı sözlere dökmüştür. Dolayısıyla sözler kendine aittir. Evet. Allah Azze ve Celle buyurdu ki İzebteleytuhu bihabibetihi. İzebteleytuhu, ben kulumu imtihan ettiğim zaman, denediğim zaman neyle? Bihabibetihi, en çok sevdiğiyle. Ki burada Allah Resulü gözleri kastettiğini ifade buyuruyor. Yani bir kişi gözlerinden imtihana tabi tutulursa, yani gözünü kaybederse, thümme sabera, sonra bu adam sabrederse, avveltuhu el cennete, ona karşılık olarak cenneti veririm buyuruyor. Evet. Elbette bu karşılık gözden daha büyük. Değil mi? Gözden daha büyük. Çünkü göz senin dünyadayken 50-60 senelik ihtiyacını görecek. Ondan sonra işine yaramayacak. Toprağa karışacak. Ama cennet bizim sonsuz bir alemde sonsuz ihtiyacımız olan bir şey. Şimdi 50-60 senelik göz mü istersin yoksa sonsuz senelik cennet mi istersin? Elbette sonsuz. Tabii dünya hayatında insan gözleriyle güzellikleri görmek ister. Değil mi? Kuşları, ondan sonra çiçekleri, böcekleri, sevdiklerini, sevmediklerini hepsini görmek ister. Ama o da işte imtihanı kazanmanın bir tarafı. Zor olmasaydı imtihan olur muydu? Olmazdı. Zor olacak ki imtihan olacak. Ve imtihan kazanıldığı zaman da karşılık çok verilecek. Şimdi tehlikeli işlerde çalışan insanların, değil mi? Tehlikeli işlerde önüne geçmeyelim muhterem. Kameranın önüne geçmeyelim. Kamera çekim yapıyor.
Tehlikeli işlerde çalışan insanların maaşları daha yüksek. Değil mi? Niçin? Onların tehlikesi fazla. Tehlikesi veyahut da mesuliyeti az olan ise mesela müdür çok para alıyor. Müdür çok para alıyor. Niçin? Çünkü mesuliyeti çok. İcabında 50 tane adamın mesuliyeti o adamın üzerinde. Mesuliyetini üzerine almış. Attığı her imzadan dolayı mesul adam. Ama işçi öyle değil. Sadece şurayı süpürmesi lazım. Sadece şu duvarı boyaması lazım. Mesela. Yani vazifesi belli. Ya bundan dolayı risk ne kadar çoksa, tehlike ne kadar çoksa aldığı maaş, ücret de o kadar artıyor. Burada da kişinin en çok sevdiği göz. Yani gözü kaybedilirse, Allah bir bela, musibet vesilesiyle gözünü alırsa ağır bir imtihan. Ama karşılığı ne var? Cennet var diyor Allah Azze ve Celle. Ya. Allah Celle Celaluhu cümlemizin imtihanını hafif eylesin. Eğer bir imtihan gelecekse de Cenab-ı Hak o imtihana dayanma gücü ve o imtihana karşı sabırlı olacak bir imanı bizlere nasip eylesin. Bir diğer hadis-i şerif yine bu manadaki bir hadis-i şerif. An Ebi Umamete an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Umame radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Yekulullahu. Allah şöyle buyurur. Yebne Adem, ey Adem oğlu. İzâ ehaztu kerimeteyke. Senin iki kıymetlini aldığımda, ki bu da yine aynı şekilde gözdür. Yani iki gözünü aldığımda, yani kör olduğunda, fesaberte inde sadmeti, bu musibetin sana ilk geldiği anda sabredersen, vehtesebte, ve mükafatını Allah'tan beklersen. Bakın burada Allah'ımız Azze ve Celle Peygamberimizin buyurduğuna göre ne buyuruyor? Musibet ilk geldiğinde sabredersen. Demek ki burada musibetin ilk geldiği anda sabretmek, daha sonra aklın başına geldikten sonra sabretmekten daha kıymetli. İlk geldiği anda bağırıp çağırmak normal insanın yaptığı bir şeydir. Ama o anda kendine sahip olmak herkesin işi değildir. O yüzden Allah Resulü öyle buyurmuş bir kadına. Kadının çocuğu vefat edince kadın bağırıp çağırmış. Allah Resulü ne buyurmuş? Es-sabru inde sadmetil ula. Sabır ilk bela geldiği andadır. Gerçek sabır odur. İlk geldiği anda hemen sabredip Allah'a tevekkül edip Allah'a teslim olmak, bu gerçek sabırdır. Allah'ımız öyle buyuruyor. Kim iki gözünü aldığımda sabreder ve mükafatını Allah'tan beklerse lem erza leke sevaben dunel cennet. Cennetten gayrısını sana sevap olarak vermem diyor.
Yani sana ancak ve ancak vereceğim şey cennettir diyor. Ya. Allah Celle Celaluhu cümlemizi sabreden kullarından eylesin. Dünya zaten haddi zatında sabır yeridir. Yemek için sabrediyorsun, maaş için sabrediyorsun, çocuk için sabrediyorsun, hanım için sabrediyorsun. Maaş için sabrediyorsun, otobüs beklemek için sabrediyorsun. Yani hep sabır. Dünya hali böyledir. Ama ahirette öyle değil. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Cennetteki müminler canları diyor bir kuş eti çektiği zaman diyor, gönüllerinden geçer geçmez önünde olacak diyor o yemek. Yani işte garson bakar mısın demeye dahi gerek kalmayacak orada. Cenab-ı Hak gönlünden geçeni hemen önüne getirecek diyor. Yani beklememe işi cennette. Dünyada hep bekleme işi var. Dünyanın en zengin adamı bile netice itibariyle değil mi? Hiç olmazsa tabağına konanı bekliyor yani. Veyahut da gelirken bekliyor yani. Yani adam bir hareketiyle dahi gelse sonuçta bu harekete ihtiyacı var. Böyle yapacak, hizmetçi getirecek mesela. Gelene kadar yine beklemesi lazım. Oradan beri geliyor böyle kapıdan buraya kadar. Mecbur bekleyeceksin mesela. Yani dünyada hiç kimse bu dünyanın zahmetinden boş kalamaz. Mümkün değil. O yüzden müminin imanı gereği ne olacak? Sabredecek gelen musibetlere, mükafatını Allah'tan bekleyecek, karşılığını cennet olarak alacak. Cenab-ı Hak cümlemizi cenneti hak eden kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.